Belaya hazır olun.
Ve onu ikiye katlamaya.
Planımız kusursuz işliyor. Patron Giovanni, Mew'in gücünü sonsuza kadar kullanacak.
Mew'in DNA'sı elimizde. Şimdi onu daha güçlü ve kontrol edilebilir bir varlığa dönüştüreceğiz. Mewtwo!
Artık her şey planladığım gibi gidiyor. Mewtwo bizim olacak.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Büyük bir tehlike var.
Neler oluyor?
Roket takımı Mew'i kaçırdı. Bu felaketi durdurmak için sadece 100 günümüz var.
Profesör, profesör, Mew'i kaçırdılar. Profesör, Mew'i kurtarmak için ne yapmamız gerekiyor?
Bu görevde en büyük gücün Pokemon partnerin olacak. Onun yeteneklerini en iyi şekilde kullanmalı ve birlikte hareket etmelisiniz. Ancak o zaman Mew'i kurtarma şansınız olur.
Anladım profesör. Partnerlerimizi kendimiz seçip artık Mew'i kendimiz kurtaracağız. Ben Sweeney'i seçiyorum. Ortağım Sweeney.
Seni seçtim Litten.
Seni seçtim Ozavat. Hemşire Joy, buradaki Poke topunu ödünç alıyorum. Haydin General ve Poyraz, partnerlerimize kavuşalım.
Sonunda seni seçtim Sweeney.
Partnerlerimizi seçtiğimize göre Poyraz, o hayalimizdeki Pokemon maçını artık yapabiliriz. Haydi gel dışarı ve bir Pokemon maçı yapalım.
Pokemon ustası ben olacağım. Çık dışarı Sweeney.
Çık dışarı Ozavat.
Vine Whip.
Su tabancası kullan.
Ne oldu Kayra? Sweeney Ozavat'ın üstünden geldi. Süper efekt vurdu.
Bu maçı kazanamayabilirim Poyraz ama ilerleyen maçları kazanacağım.
Sen öyle san. Sweeney Vine Whip.
Tekrar su tabancası Ozavat. Hayır Ozavat, geri gel.
Tebrikler Sweeney. Geri dön. Dediğim gibi Pokemon ustası ben olacağım. Hayallerimi gerçekleştireceğim. Ve Mew'i kurtaracağım.
Profesör, profesör. Poyraz ve General ile birkaç Pokemon maçına çıkmamız gerekiyor. Bu yolculukta hem kendi Pokemon'larımız ile bağlarımızı güçlendireceğiz ve Pokemon'larımız da güçlenecek. Biz yakında geri döneceğiz ve Mew ile bilgileri sizlere söyleyeceğiz. Maceraya çıkma vakti geldi Poyraz. Haydi. Hey dostum, sen benimle Pokemon maçı mı yapmak istiyorsun? Çık dışarı Ozavat. Su tabancası kullan Ozavat. İşte bu Ozavat. Yakında çok daha güçlü olacaksın. Poyraz, umarım sen de gelişiyorsundur.
Eevee benimsin.
Oo, Ekans canını doldurdu. Tekrar su tabancası kullan Ozavat. Vuruş kullan Ozavat. Ve evet Ozavat. İşte böyle güçleneceksin. İyi maçtı dostum, tebrikler. Oo, bir kemirgen Pokemon arkadaşlar. Çık dışarı Ozavat. Su tabancası kullan Ozavat. Oo, şu arkadaki Pokemon'u görüyor musunuz arkadaşlar? Şuna bakın ya. Ateş Pokemon'u Rapidash olmalı. Efsanelerini duymuştum. Ozavat su tabancası tekrar.
İşte bu. Oo, Ozavat. Hayır. Tekrar su tabancası. Evet Ozavat. Çok az kaldı. Başaracaksın. Başaracaksın. Ve evet bu. İkinci maçımızı da kazandık. Ama Hemşire Joy'un yanına gitmeliyiz Ozavat. Durumun hiç iyi gözükmüyor. Hemşire Joy yardım edin. Hemşire Joy. Ozavat maçta yaralandı. Lütfen onu iyileştirin. Çok teşekkür ederim Hemşire Joy. Sizin sayenizde artık Ozavat daha iyi bir durumda.
Pokemon'un tamamen iyileşti. Ona iyi bak.
Anlıyorum Hemşire Joy.
Ayrıca Profesör Oak senin için bir Pokédex bıraktı. İşte bunu da al. Pokédex, karşılaştığın Pokemon'lar hakkında bilgi toplayan ve onları kaydeden bir cihazdır.
Pokédex demek ki o işe yarıyor.
Arkadaki sandıktan alabilirsin.
Arkanızdaki sandıkta mı? General ve Poyraz'la o Pokédex'e Poké toplarını alacağız.
Vay canına, bu gerçekten harika. Artık karşılaştığım tüm Pokemon'lar hakkında bilgi toplayabileceğim. Maceram resmen başlıyor.
General buna sevindiğine sevindim.
Bir tek o mu sevindi? Ben de sevindim. Burada profesörde araştırmamızı yapıyorum. Öyle mi profesör? Bir Growlithe veya Eevee mi yakalamalıyım? Onlar mı güçlü olacak benimle beraber? Anlıyorum profesör. Yakında Growlithe veya Eevee yakalayacağım ve en güçlü eğitmen ben olacağım.
Göreceğiz Poyraz. Haydi gel eşyaları al. Ve bir Pokédex bu işe yarıyor arkadaşlar. Bakın Water Type, Ojavat, Sweeney. Baksanıza buradan sesini dinleyebiliyoruz. Hele şu yılan Pokemon'un sesini bir dinleseniz arkadaşlar. Ne kadar güzel. Uykusuna bakın. Peki sen ne düşünüyorsun Poyraz Pokédex hakkında?
Bu Pokédex sayesinde çok güzel bilgiler edinebileceğiz. Ama maalesef bunlar Profesör o an geliştirdiği Pokédex'ler kadar küstah ve çok bilmiş değil. O yüzden beğenmedim.
Haydi arkadaşlar maceraya gidiyoruz. Poyraz nereden gideceğiz? Poyraz o da ne, bir Pokemon maçı mı yapıyorsun?
Hayır, bir sıradan bir Pokemon maçı değil. Bu bir Pokemon yakalama maçı. Ve kazanırsam Eevee'yi yakalayacağım ve yeni bir ortağım olacak. Ve eğer gece evrilirse bir Umbreon'um olacak.
Bakalım ile alakalı bilgiler nelermiş? Şunun şu koşuşuna bakın arkadaşlar. Sesine bakın. Şimdi maçımıza geri dönelim.
Sweeney Tackle! Hadi, hadi, hadi Eevee. Güveniyorum sana. Sweeney Vine Whip. Hayır Eevee. Kuzeye.
Arkadaşlar burada videoyu bölüyorum. Neden mi? Çünkü videolara çok az like geliyor. Eğer videolara daha fazla like gelirse videolar daha hızlı gelecektir arkadaşlar. Ve lütfen kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de bol bol yorum atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Haydi videoyu devam edelim. Oo şu Pokemon ne Poyraz? Baksana şuna. Bu Pokemon kim? Pokédex. Sibelo. Binek Pokemon. Oo bir batık gemi arkadaşlar. Belki bir hazine vardır. Hoppa dalalım hemen. Bir Goldeen.
Ozavat. Su tabancası. Su türü hamleler su Pokemon'larına işe yaramıyor. Vuruş kullan. Basculin var burada arkadaşlar. Sesi duyuyor musun? Aa, buradaymış. Biz maçımıza dönelim Ozavat. Oh, biraz hava almalıyım. Hayır Ozavat, geri gel. Bir su Pokemon'uyla kapışacak kadar güçlü değiliz arkadaşlar. Revive'ları kullanma vakti geldi. Ozavat, ayağa kalk ve evet. Umarım bir daha kullanmak zorunda kalmam arkadaşlar. Gemiye bir bakalım arkadaşlar. O nefesim bitiyor. Çık çık çık. Tamam tamam. Zaten gemi pek sağlam değil arkadaşlar. Kullanamayız biz bunu. General şu yöne kadar gitti arkadaşlar. Birkaç Pokemon arayacakmış. Poyraz da sol tarafta birkaç Pokemon'la dövüşüyordu. Yakında gelir onlar. O bir Ladybug böcek türü. Ben garanti bunu yenebilirim ama arkada ateş türü bir Ponyta var. Demek ki ona tür üstünlüğü sağlayabilirim. Çık içeri Ozavat. Revive'ları kullanabilirim sanırım. Süpersin Ozavat. Tekrar su tabancası. Tekrar bir daha su tabancası. Su tabancası. Son kez su tabancası Ozavat. Vuruş kullan Ozavat. Ve Ponyta bayıldı arkadaşlar. Ozavat 15 level mı oldun? Süpersin.
Yeni bir ortağım var.
Kimi yakaladın Poyraz?
Çık dışarı Krabby.
Bu Pokemon'daki Pokédex. Krabby. Sesi sevdim arkadaşlar.
Mew'e giden yolda daha fazla ortağa ihtiyacım var ve arkadaki o Pokemon artık benim. Pembiş benimsin.
O da kim? Pokédex, bu Pokemon kim? Lickilicky. Arkadaşlar sesi duydunuz mu? O bir Pichu. Poyraz yeltenmişti ama çok geç Poyraz.
Maalesef ama gelecek Pokemon yine benim olacak.
Vuruş kullan Ozavat. Poketop. O Pichu'yu yakaladım. Generalden bir haber alırsan çok iyi olacak çünkü Pichu'yu yakalarken biraz yordum. Onu o kasabadaki hemşire Joy'a götürmem lazım. Çabuk olmalıyız. Geri gel Pichu. O zaman sen de geri gel. Umarım bu bina hemşire Joy'dur arkadaşlar.
Selam genç eğitmenler, ne oldu?
Hemşire Joy merhaba. Pichu'yu iyileştirebilir misin? Onu yakalarken biraz fazla yoruldu. Umarım iyileştirebilirsin.
Tabii ki Pokemon'un tam sağlığına kavuştu. Yolculuğunda iyi şanslar.
Oh süper. Poyraz, General iyi midir? O nerede şu an biliyor musun?
Aklımda birkaç fikir var. Litten ile Tapu Koko'nun peşine düşmüş olabilir.
Tapu Koko mu? O efsanevi Pokemon peşine mi? Arkada da bir Hunter var. Ama hayır ya.
Frini Vine Attack.
Ben de başka Pokemon aramaya giderim ama. Pichu çık dışarı, bu hangi Pokemon?
Pokédex yardımcı ol. Oddish. 16 level. Evrimi Gloom. Pichu tatlı öpücük kullan. Geri gel Pichu. Çık dışarı Ozavat. Su tabancası kullan Ozavat. Geri gel Ozavat. Hemşire Joe'ya gitmeliyim. Bu bir Geodude ama Alola form.
Geodude!
Pokédex.
Geodude!
Süper bir Pokemon bu. Pichu tatlı öpücük kullan. Geri gel Pichu. Ozavat çık dışarı. Ozavat su tabancası. Gel omzuma. Şunun şu tatlılığına bakın arkadaşlar. Çok tatlı. O bir Caterpie. Çık dışarı Pichu. Thunder Shock kullan Pichu. İşte bu. Geri gel Pichu. Çık dışarı Ozavat. Su tabancası kullan Ozavat. Vuruş kullan Ozavat. Ve Caterpie bayıldı arkadaşlar. Pichu 11 level oldu arkadaşlar. Poyraz omzundaki Pokemon kim?
Bir Eevee. Profesör Oğan dediği gibi bir Eevee buldum sonunda.
Süper. Artık ekibimiz daha da güçlü. Acaba General ne yaptı? Onu çok merak ediyorum. İlerleyen zamanlarda onu bulacağız ama. Aha Poyraz'ın kredisi. Poyraz gel şu sağ taraftaki arenada maç yapalım.
Gene ben kazanacağım, bunu biliyorsun değil mi?
O kadar emin olma. Onlar da kim? Bunların üzerinde neden R sembolü var? Bunlar bizi fark etmedi.
Bunlar özel bir takım. Aynı kıyafeti giyiyorlar. Bunlar acaba roket takımı mı?
Belaya hazır olun.
Hem de çifte belaya.
Bak sen, kim gelmiş buraya? Bir eğitmen mi sandın kendini? Ha ha! Senin gibi acemiler bize rakip olamaz.
Onlar sana meydan okuyor.
Evet fark ettim Poyraz. Oo, Chimecho ve Koffing'i saldılar. O zaman su tabancası Chimecho'ya, Thunder Shock Koffing'e Pichu.
Yaparsın Kayra. Benden sonraki en iyi Pokemon eğitmeni sensin.
Bu tezahürat fena olmadı sanki ama daha ilerini hak ediyorum Poyraz. O zaman su tabancası Koffing'e Pichu, tatlı öpücük Chimecho'ya.
Tüm Pokemon'ları çalacağız.
Bunları çalamayacaksınız roket takımı.
Sanki Pichu yeniliyor Kayra.
Pichu olamaz. Su tabancası Koffing'e Ozavat. Çok az kaldı. Bastır. İşte bu, birini hakladık Ozavat. Roket takımı ekibimle sizin çaldığınız Mew'u geri kurtaracağız.
Denemeni görmek isteriz acemi eğitmen. Ha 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 ha.
Bastır Ozavat. Vuruş kullan Ozavat. Hadi Ozavat. İşte bu Ozavat. Roket takımını mağlup ettik.
Aferin Kayra. Yenebileceğini hiç sanmıyordum. Roket takımının 2 ve 2 maçını yenebildin. Aferin. Ama maçtan sonra galiba sana bir şeyler anlatacaklar.
Bunu hak ettiğini sanma. Ama sanırım bu kadar güçlüysen seni görmezden gelemeyiz. İşte bu cihaz bizim gizli üslerimiz hakkında bazı bilgiler içeriyor. Ama unutma, roket takımı her zaman geri döner.
Bu roket takımının gizli üssünü götüren harita mı?
Kayra Mew'i çok yakında kurtaracağız.